Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur'lulara erken emeklilik. Cumhurbaşkanı talimat verdi, düğmeye basıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan erken emekli olmak isteyen Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkurlu için düğmeye bastı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı arasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatı üzerine erken emeklilik için çalışmalar başladı. E Y T yasası sonrası milyonlarca kişi erken emeklilik için gerekli formülleri araştırmaya başladı. E Y T ile emeklilik iki nokta iki milyon kişiyi kapsıyor ve gelecek aylarda bu rakamın daha da artması bekleniyor. Ancak Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkurlu çalışan milyonların hayali bir yolunu bularak erken emekli olmak. Tabii ki erken emekli olmak için bazı formüller var. Borçlanma yaparak, bazı şartlara uyarak erken emeklilik hakkı elde edebiliyorsunuz. Peki, erken emeklilik için gerekenler neler? Kimler erken emekli olabilir? Sigorta girişi yaptıktan sonra çalışmaya başlayan milyonlarca kişinin en büyük hayali erken emeklilik. Prim ödemesi yapanlar emeklilik yaşını Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ilgili araçları üzerinden hesaplayabiliyor. Aynı zamanda E Y T yasasının çıkması sonrasında E Y T ile emekli olamayanlar da erken emeklilik yöntemlerini merak ediyor ve arıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu, belirli şartlar doğrultusunda erken emeklilik imkanı sunuyor. Yeni yasa ile birlikte milyonlarca Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkurlu çalışan adam erken emeklilik yolunun açılması bekleniyor. Peki, erken emekli olmak için hangi şartlar gerekiyor? Erken emeklilik başvuru şartları neler? S G K'dan erken emeklilikle ilgili yapılan açıklamanın tüm detayları haberimizde. Sosyal Güvenlik Kurumu'na bağlı olarak çalışan ya da Bağkurlu olan herkesin en büyük hayali erken emeklilik. Uzun yıllardan beri hak mücadelesi veren E Y T'liler geçtiğimiz günlerde bu haklarını elde etmişti. Nihayet E Y T ile emeklilik imkanı başlarken iki nokta iki milyon kişi dilekçe verdi. Ancak E Y T ile emeklilik tutmayanlar da erken emekli olmanın formüllerini araştırıyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ya da Bağkurlu olarak çalışanların erken emekli olması için bazı yöntemler var. Gelin isterseniz erken emeklilik yöntemlerine birlikte bakalım.
Erken emeklilik için ilk formül doğum ve askerlik borçlanması yoluyla emeklilik nokta Ancak bu yöntemlerle emeklilik süresi sadece bir süreliğine öne çekilebiliyor. Örneğin erkekler askerlik yaptıkları süre boyunca maksimum on sekiz ay borçlanma yapabiliyor. Kadınlar ise sigorta girişi yapıldıktan sonra dünyaya getirdikleri çocuk sayısına göre borçlanma yapıyor ve bu durumda da en fazla altı yıl erken emeklilik hakkı veriliyor. Erken emekliliğin diğer bir formülü ise malulen emeklilik. Malulen emekli olabilmek için sigortalı kişinin çalışma hayatı sırasında iş gücünü belli bir oranda kaybetmiş olması gerekiyor. İş gücünü çalışma hayatı sırasında yüzde altmış ve üstü oranında kaybedenler erken emeklilik dilekçesi verebiliyor. Engelli çocuğu olan annelere de devlet erken emeklilik hakkı veriyor. Ağır engelli çocuğu olan ve yüz on yıl çalışma süresi bulunan anneler Sosyal Güvenlik Kurumu'na dilekçe yazarak erken emeklilik hakkını elde edebiliyor. Bu meslek gruplarında çalışanlara erken emeklilik hakkı veriliyor. Yine bazı yıpratıcı işlerde çalışmakta erken emeklilik için başka bir formül oluyor. Örneğin madenciler, metal ve demir sanayinde çalışanlar, Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları yıpranma payı ile birlikte erken emeklilik hakkını elde eden meslek grupları arasında yer alıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun resmi internet sitesi üzerinden erken emeklilik hakkı bulunan meslek gruplarını detaylı olarak inceleyebilirsiniz.